Burhan Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün milföyden pide yapacağız sizlerle. Milföyümüzü derin dondurucunuzdan çıkarttıktan sonra biraz yumuşamasını bekleyin. Daha sonra bir merdane yardımıyla her bir milföy parçasını bu şekilde açın. Uzun kenarını bu şekilde içeri doğru kıvırın. Uçlarını birleştirdiğinizde bir pide şekli elde edeceksiniz. Her bir milföy parçasına aynı işlemi uygulayın. Ortasını çatalla ezin ki fazla kabarmasın. Hazırladığınız iç harcınızı pidenizin ortasına bu şekilde yerleştirin. Ben peynir ile ıspanak tercih ettim. Siz istediğiniz herhangi bir iç harcı kullanabilirsiniz. Yumurtanın sarısıyla piştiğinde kızarmasını sağladım. iki yüz derece fırında bu şekilde pişene kadar beklettim. Şimdiden herkese afiyet olsun.